Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Daha önce kanalıma denk gelmediyseniz bu kanalın amacı birlikte düşünmek. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videom aslında biraz böyle benim kendi düşüncelerimin olduğu. Çünkü birkaç videodur biraz filozoflardan bahsettik. Rousseau'dan falan bahsettik mesela. Benim kendi düşüncelerimi paylaşacağım ve biraz daha dertleşeceğimiz bir video olacak. Şimdi arkadaşlar, ben <clears throat> şuna değineyim öncelikle. Ben Şarkılarla Felsefe diye bir seri başlattım. Ama niye serinin ikinci videosu hala gelmedi diye düşünüyorsanız, çünkü Şarkılarla Felsefe diye başlattığımda telif hakkı çıktı ortaya. Yani telif yeme ihtimalim varmış şarkılardan bahsettiğim için. Bunu nasıl telif yemeden yapabilirim diye yorumlarda bana anlatabilirseniz o seriye devam edeceğim. Onun dışında ben uzun süredir bir şey fark ettim. O da kendimle alakalı bir sorun aslında. Kendime karşı yaptığım saygısızlık. Şimdi insan kendine nasıl saygısızlık yapar sorusunu doğuralım öncelikle. Açalım yani. İnsan kendisine bence nasıl saygısızlık yapar biliyor musunuz? Kendisine saygısızlık yapılmasına izin vermeye devam ettikçe. Bu insanın kendine yapacağı en büyük saygısızlıklardan biri. Bence en büyüğü hatta saygısızlıkların. Şimdi ben çok uzun süredir bazı şeylere kendi hayatımda tahammül gösteriyorum veya alttan alıyorum. Bu karşı taraf için artık rüya bunu alttan alır ya zorundalığı oluşturuyor. Veya işte rüya bunu zaten önemsemez, rüya buna zaten kırılmaz. Halbuki bir şeylere biz tahammül gösterdikçe bunun değersizleşmemesi gerekiyor. Şimdi ben saygısızlığa karşı tepkimi göstersem de bunu affettikten sonra artık o yapılan saygısızlık şey gibi geliyor. Tekrar yapsam da affedecekmiş gibi geliyor. Bugün bir olay yaşadım. Bu yaşadığım olaydan dolayı da böyle bir video çekmek istedim. Kendinize karşı yapılan en büyük saygısızlık sizin yapılanlara karşı sessiz kalmanız veya affetmenizdir. Eğer siz saygısızlığı affederseniz Saygısızlık yapılmaya devam edilir. Şimdi ben ilişkilerde veya iletişimde saygısızlıklar olduğu zaman eğer anlamaya çalışıyorsak birbirimizi, bu sallanıp duruyor. Eğer anlamaya çalışıyorsak birbirimizi bir şekilde problemlerimizi çözeriz ve o saygısızlık bir daha olmaz karşı taraf içinde. Ama ortada eğer saygı kalmadıysa karşılıklı bir şekilde bu saygısızlık devam ediliyor. Ve saygının olmadığı bir yerde de bulunmak insanı her anlamda kötü etkiliyor. Özgüveninizi kırar, sonra iletişiminizi zaten, güveninizi zaten bozar. Bu yüzden kendinizi saygısızlık yapıldığını hissettiğiniz bir yerde bir dakika bile durmayın. Ben önceden bir şeyleri sürekli çabalayarak düzeleceğine veya uğraşılarak düzeleceğine, güzel şeylerin çabalanarak elde edileceğine inanıyordum. Bundan şaşmadım ama şöyle bir şey var. Yıllardır bir şey için güzel olsun diye çabalıyorsanız ve olmuyorsa bırakın gitsin. Gerçekten. Çünkü o kadar uğraşa rağmen hala bir şeyler yolunda gitmiyorsa, hala problemler devam ediyorsa, bu bir hayaliniz olabilir, bu bir ilişkiniz olabilir, bu bir işte arkadaş ilişkiniz olabilir, bu uğruna çabaladığınız her şey olabilir. Bu çabanızın eğer karşılığını hala alamıyorsanız orada bir dakika bile artık durmayın. Çünkü ben normalde böyle kanalımda böyle konuşmalar paylaşmıyorum. İnsanın hani kendisine yönelik, yine aslında bu sadece ilişki bazlı değil. İnsan kendini saygısızlık yapıldığını gördüğü iş hayatında olabilir. Arkadaş hayatında, eş, ilişki hayatında olabilir. Her hayatında, her alanda insan kendine saygısızlık yapıldığını hissettiğinde bu bence saygısızlığın telafisi olmuyor arkadaşlar. Her şeyin telafisi olur ama saygısızlığın telafisi olmaz. Çünkü neden biliyor musunuz? Her kötülük saygısızlıktan doğar. Şimdi siz saygı duymadığınız birine binlerce söz söyleyin. Sonra bir şekilde iletişimimiz düzelsin, ben sizi affedeyim. Ama siz içinizde bana saygı duymadığınız için bir kere bana güvenmiyorsunuz ve benim de size güvenmediğimi düşündüğünüz için bana saygı duymuyorsunuz ve güven olmayan hiçbir yerde ne arkadaşlık ne de ilişki kurulabilir. Şimdi saygı duyulmadığı noktaya varıldığı zaman Aslında şuna geliyor konu. Saygı yoksa sevgi de yoktur arkadaşlar. Bir insan sevgi, mesela patron ilişkilerine, yani saygı şu şey değil. Ben işte patronumu gördüm, önümü ilikledim ama içimden ona küfrediyorum. Ama gösterdiğim saygı, ona saygı duyduğumu gösteriyorum halbuki önümü ilikleyerek ama içimden kim bilir neler diyorum. Yani bu saygı illa sözde değil, içsel olan saygı da olabilir. Bir insanın eğer içinizde artık saygısızca var olduğunu hissediyorsanız, o kişiyi içinizde, kendi içinizde saygı duymuyorsanız veya karşınızdaki insanın içinden size saygı duymadığını hissediyorsanız onu o noktada bitirin arkadaşlar. Hiçbir şekilde kim olursa olsun iletişime daha fazla geçmeyin. Çünkü saygının olmadığı yerde sevgi de yoktur. Bu videoyu bu kadar bırakacağım. Çünkü bence yeterince açıkladım. Bu arada çiçeklerim nasıllar? Kendimi böyle biraz gergin bir video oldu. Neyse dertleştik ama diye düşünüyorum. İyi de geldi. Neyse rahatladım. Demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Saygı yoksa hiçbir şey yoktur diye düşünüp yolumuza devam ediyoruz. Geriye de bakmıyoruz. Ve kendimize saygı duyup kendi hayallerimizin peşinden koşuyoruz. Arkadaşların, ilişkilerin falan değil. Hayallerimizin peşinden koşuyoruz. Hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ve siz de yorumlarda kendinize saygısızlık ettiğiniz veya edildiğinizi düşündüğünüz durumları paylaşın ve dertleşelim. Sevgiyle kalın.